Bunu şeyde görmüştüm ben. Aynısını yapmışsınız ya. Tamamen şeye bakıyor bunlar.
Fotoğrafını atmıştınız.
Evet. Aynısını yaptınız. Çim mi olacak yani?
Çim başkanım. Tüm şeyler, sert zeminler içeride.
Tuvalet şey orada.
Tabii orayı kullanıyoruz.
Bunlar da iyi bulmuş hocam.
Tamam.
Eski evlerden bulmuş Ardıç.
Aynen.
Evet, hiç kullanılmamış başkanım.
Tamam.
Merhaba, kolay gelsin. Şuraya masa atılsa bir kahvaltı yap.
Yani
Kat olmadı.
Buraya geçiş için de şey yapılabilir. Çok yoğun kullanmayacağı için çim çok bozulmaz.
Olduktan sonra yani bir usta birkaç usta devam eder, hemen yapabilir.
Yani burada yıkımcı usulüyle ceza verdi.
Buraları sınıf yaptık değil mi şimdi biz?
Atölye başkanım.
Atölye.
Aynen öyle.
Bunlar ahşap atölyesi olarak kullanıyorlar, şey olarak kullanıyorlar kendileri. Sınıf devam ediyor. Çünkü buradaki yetiştirdiği ürünleri takip ediyorlar.
4-5 Bakın orada ne yapılacaksa örneği zaten var.
Karatay'da eğitim yatırımlarımıza devam ediyoruz. Çocuklarımızın eğitilmesi, onların geleceğe hazırlanması için Karatay Belediyesi olarak hep Milli Eğitim Müdürlüğümüze destek veriyoruz. Şu anda şehir parkımız içinde bulunan ve yeni yaptığımız tabiat okulumuzu ekibimizle birlikte ziyaret ettik. Burayı tamamladık. Kısa bir süre sonra inşallah çocuklarımız burada eğitim görmeye başlayacaklar. Çocuklarımızın toprakla, canlılarla, yine kendilerinin el emeği ile oluşturacakları ahşap atölyeleri ve değişik atölyelerle burada eğitimlerini sürdürecekleri bir alan oluşturduk. Tabiat okulumuz geleceğimizi emanet edeceğimiz yavrular için yeni bir eğitim yuvası olarak Karatay ilçemizde, Konya'mızda hizmet vermeye devam edecek inşallah.